Brawl Stars'ta en sevdiğim şeylerden bir tanesi günlerce emek harcayıp açtığınız Brawl Pass'ler. yüz tane ödülümüz var toplayacağımız. Ee, birkaç tane star hediyesi açmış olabilirim, kusura bakmayın ama şu an her şey mis gibi karşınızda duruyor. Hepsini toplayacağız ve bunun üstüne Kenji'yi açıyorum. Bir videoda hem Brawl Pass açacağız hem de Kenji'yi tamamen bitireceğiz. Hesabımızda on iki bin mücevher, yedi bin altın var ve yüz kırk altı taş var. Bakalım sonucunda ne kadar olacak. Öncelikle mücevher, güç puanı, altınları toplayayım ve kredileri toplayayım. Sonra star hediyelerini açalım ve Surge'un kostümünü de alalım. Evet, tüm hediyeleri topladım. Şimdi Star Drop'ları ve Plus ödüllerini açacağız. Evet, Plus'ımızı da alalım hemen. Bir yandan Plus'ları toplayacağım. Ondan sonra da Star Drop'ları açacağım. Evet, hadi bakalım. Allah'ım ne olur. Bak ne olur güzel bir şey çıksın. Artık bir karakter çıksın ya. Oğlum yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala Leon'um yok ya. Neyse bak sözümü veriyorum. Eğer bunlardan herhangi biri çıkarsa şu an bu videoda saçımı sıfıra vuracağım. Kel olacağım yani. Neyse ben sözümü verdim. Hadi bakalım açalım. İlkinden ne geliyor? Hiçbir şey tabii ki. İlki hiçbir zaman şanslı değildir. Tık tık açmaya devam edelim. Hemen diğerini açalım. Süper Ender. Evet, diğerinden ne geliyor? Destansı. Tamam, okey. Ve yapışkan Not Squeak kostüm geldi. Okey. Evet, diğer star hediyemiz bakalım. Çöp. Ya ben bu konularda çok şanslıyım ya. Diğeri totem yapacağım. Bak bir dahakinde totem yapacağım. Burnumla açıyorum. bir, iki, yoksa olmadı. TikTok'ta bir şey görmüştüm. Ee, Star Drop'un uçlarına basıyor her seferinde. İlk başta en ucuna basacağım. Tam şu noktaya. Sonra sağ ucuna, bir sonraki ucuna, sonra bir sonraki ucuna. Yalanmış. Gizemli geldi. Bakalım ne gelecek. Çok iyi. Başka bir şey düşünmem lazım. Tamam. Optimus Prime. Bundan sonraki hediyeleri sen açacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Onayı da aldık. Hadi bakalım. Bas. Baltanı çek bir ya. Evet. Kolunu uzatıyor. Bakalım. Açalım. Tamam. İlk kutu sıkıntı yok. Kutu diyorum. Star hediyesi sıkıntı yok. Bir tane daha. Hadi Optimus Prime. Bir tane daha. Evet. Devam. Ya. Oğlum bitiyor artık, bitiyor. Çık artık bir şey. Bak Optimus Prime, bak bu son star hediyen, tamam mı? Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Ya Optimus Prime çekil şuradan ya.
Son beş altı tane falan kaldı. Yo, bir kere de ayakta açayım. Bir kere de ayakta açayım. Bakalım ne çıkacak. Evet, leş. Artık bundan sonra hızlanabilirim bence. Bir şey çıkmayacağı garantilendi. O yüzden hızlı hızlı gidiyorum. Hepsini de ender veriyor. Ve son hediyemiz efsanevi. Bakalım efsanevi star hediyesinden ne çıkacak? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şimdi Max oynamıyorum ama kostüm güzel. Ne diyeceğimi bilemedim ya. Evet, şimdi gelin Surge kostümlerini açalım teker teker. En güzeli bu arada bence bu. Çok iyi. Dark olması çok hoşuma gidiyor. Bu da çok güzel. Renk paketi olarak. Bir de son olarak orijinali, bunu da alalım. Ve son olarak tabii ki buradan bir tane karakter seçmemi istiyor. Ben hiçbirini seçmeyeceğim. Buradan bir kredi almak istiyorum. Ve Kenji'miz açıldı. İşte bu karakteri bekliyordum çıktığı günden beri. Sana bin lira vermek yerine bir hafta boyunca çalıştım Kenji. Bütün parayı buna basacağım. Bu videodan sonra direkt sıfır kupadan bin kupa Kenji yapacağım. Aşırı oynamak istiyorum. Son olarak şöyle Surge kostümümüzü de seçelim. Baya güzel bu arada. Gerçekten baya güzel. Of, çok karizma duruyor ya. Harbi çok karizma duruyor. Aşırı iyi. Evet, videomuz bu kadardı. Ee, bir şey çıkmadı doğru düzgün star hediyelerinden. Ama hesabı geliştirmeye devam ediyorum. Bir şey çıkmadığı için benden moral ve destek için e, videoya like atarsanız çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Ya lanet ya, hiçbir şey çıkmadı ya.